Özge Özberk, 13 Ağustos 1976 yılında İstanbul'da doğdu. Müjdat Gezen Sanat Merkezi Tiyatro Bölümünde oyunculuk eğitimleri alan Özge Özberk, 2000-2002 yılları arasında İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi Şiir Tiyatrosu Kulübü'nde yönetmenlik yaptı. Asıl adı Nalan Özge Özberk olan oyuncunun, Özgür Özberk adında bir erkek kardeşi var. İlk rolünü Kemal Sunal'ın başrolde oynadığı Şaban Asker dizisinde oynayan Özge Özberk, 1995 yılında Yalçın Yelence'nin yönettiği Oğlum Adam Olacak adlı dizide yönetmen yardımcısı olarak çalıştı. Cem Yılmaz'ın G.O.R.A, A.R.O.G ve Arif V 216 filmlerinde Ceku karakterini canlandırdı. 1997-2002 yılları arasında Bizimkiler dizisinde, Ali'nin nişanlısı Zeynep karakterini canlandırdı. 2004-2005 döneminde yayınlanan Çemberimde Gül Oya dizisinde Yurdanur'un gençliğini canlandıran Özge Özberk, 1. Beyaz İnci TV ödülleri kapsamında drama dalında en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü aldı. 2005 yılında Çağan Irmak'ın Babam ve Oğlum filminde, Çetin Tekindor, Fikret Kuşkan, Hümeyra, Tuğba Büyüküstün, Şerif Sezer, Binnur Kaya, Yetkin Dikinciler ve Ege Tanman ile rol aldı. Filmde canlandırdığı Birgül karakteri ile 11. Sadri Alışık Ödülleri kapsamında en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü aldı. 2011-2013 döneminde Pis Yedili dizisinde öğretmen Filiz rolünü oynadı. 28 Eylül 2012 tarihinde gösterime giren kendisini yazıp, yönettiği ve yapımcılığını üstlendiği Napacağız Şimdi adlı komedi filminde Ufuk Özkan ve Ebru Kocaağa ile başrolü paylaştı. 2016-2018 döneminde Kalbimdeki Deniz dizisinde Kutsi, Yeşim Ceren Bozoğlu, Sebahat Kumaş, Devin Özgür Çınar, Hakan Eratik, Zeynep Şarlıgil, Güzin Usta, Hazal Adıyaman ve Temmuz Uğur Yıldız ile rol aldı. Dizide, Deniz Öztuna karakterini canlandırdı. 23 Kasım 2018 tarihinde vizyona giren Çağan Irmak'ın yazıp, yönettiği Bizi Hatırla adlı sinema filminde, Altan Erkekli, Tolga Tekin, Binnur Kaya ve Sumru Yavrucuk ile rol alan Özberk, Ece rolünü oynadı. 2007 yılında Haim Sadeoğlu ile evlenen Özge Özberk'in 2010 yılında Leo adını verdikleri bir çocukları oldu. Çift 2012 yılında boşandı. Şimdilerde ünlü oyuncu Gelsin Hayat Bildiği Gibi adlı dizide Ertan Saban'ın canlandırdığı, Sadi Payasalı'nın büyük aşkı, Derya Yılmaz'a hayat veriyor.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kimsin Sen'de görmek istediğiniz isimleri yorumlara yazın.